Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncelleme ile beraber hesabımı inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi yüz elli dört kupa Edgar'ım var. Evet, daha iki, bir tane daha karakterim var. O da Kit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öncelikle ama selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yaz tatilindeyiz. Zamanınızı nasıl geçiriyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Gördüğünüz gibi otuz üç bin dokuz yüz seksen sekiz kupayım. dokuz yüz otuz sekiz pardon. Yakında otuz dört bine çıkarken videosunu alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle ar- arkadaşlar yeri değişti arkadaşlar. Şuradan giriyoruz artık. Ve arkadaşlar Leon'u çıkarabiliriz arkadaşlar sonraki videolarda. Kit'i de çıkaracağım arkadaşlar ben ama Kit'e nerf getirildiği için arkadaşlar birazcık zor oluyor. Şu hızı değiştirmem lazım benim. Altınım yok, çok güzel. dokuz elması tamamlayamam. Dur, markette altın var mı? <laughs> Bedava altınlar şimdi işe yarıyor. seksen, yüz altın verse iyi. Çok, çok fazla altın veriyor arkadaşlar bu market. Bence düşürmeleri ya hediyelerini. Oyun kastı. Bir de iPhone'da oynuyorum arkadaşlar. Oyun kasıyor. Lan ben beş kredi almadım ki. Maşallah maşallah, oyun çok güzel kasıyor.
Kostümlere girsene be. Kostümlere. Senin bir kostümlerini göster arkadaşlar.
Evet, kostümlerimizi gösterelim. Leon'da şu kostümlerim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
İki kostüm. Maxladık.
Dur ben direkt katalogdan göstereyim.
Katalog. Hayır, Ender Savaş.
Ş- Shelly'den başlayalım arkadaşlar. Ş- Shelly'nin bu, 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 bu ve bu ve bu kostümleri var. Bu zaten herkeste var arkadaşlar. Ee, Edgar'ın ise arkadaşlar bu. Zaten herkeste var. Bu. A, bu yok arkadaşlar, pardon. Bu. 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 Bir de bu ve bu. Bu kadar arkadaşlar Edgar'ın. Çok pahalı kostümleri Edgar'ın. Koltuğum bu. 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 Bu kadar. Bal.
Ender Savaşçılarına bak bir.
Bu.
Bakalım ne kadarmış. Evet.
elli dörtte elli dört.
Şey almışsın. Bir de şey, bir de şey bakalım.
Maxladım hepsini.
Kalenderlerim.
altmış üç o. doksan dokuz tane var. altmış üç tane var bende.
Evet yani.
Bir de arkadaşlar haberini vereyim.
Şey geldi.
Brown kostümü değiş, Brown şekli değişti.
Evet bakın böyle bir şey oldu.
Evet, artık normal hali yok. Bir saniye. Heh.
Şöyle.
Artık normal hali yok.
Bunlar da kostümler.
Artık normal halini parayla getirebiliriz Supercell.
Yani
Arkadaşlar ve oyuna biri sekiz gün sonra ekleniyor.
bir deneme den deneyelim.
Evet, eğitim alanında hemen size gösterelim. Deneme mağarasındayız.
Ha, hemen
Atışları Barley gibi arkadaşlar. Tam bir kopya. Gördüğünüz gibi tam bir kopya beri.
e, ultini de gösteriyorum hemen.
Ultisini gösterelim hemen arkadaşlar.
Ulti
Şöyle uzunluk bir mesafesi var.
altından e, sular mı şeker mi?
Gördüğünüz gibi tam Barley'in kopyası neredeyse. Sadece Carl'ın ultisini kopyalamışlar burada da. Gördüğünüz gibi dönerek Carl gibi ilerliyor yani.
Evet yani.
Farkı yok Carl'ın.
Evet.
Carl'dan. Şuraya bir tane atsam, şuraya geçsem canımı dolduruyor gördüğünüz gibi.
Neden öyle? Ha, evet arkadaşlar e, biri de öyle.
Robot çok oldu. Heh.
E, bu arada bu karakter geldiğinde hemen aldığımızda bunun da bir tanımı tanıtımı falan gelir.
Evet, gördüğünüz gibi bin beş yüzden daha fazla hasar vuruyor.
Arkadaşlar kameranın kameranlı kanalım iyi mi? Yani iyi olduğuma diye bir like atarsınız. Neden biliyor musunuz? Ee, şimdi elim ağrıyor benim. Elim.
Bu çok güzel bir şey.
Ağrıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar buna bir hiper şarj ver, gelse var ya, oyunun bunu nerflemesi gerekir.
Oo. Şimdi buradan bir çıkalım istiyorsan.
Evet, çıkalım şu an. Çok oynamayacağız biz bunu.
Çok oynamayacağız zaten. Yeni gelen biri şeyi zaten bayağı iyi biliyorsunuz ki.
Evet, Emz'in de hiper şarjı geldi ama biz bunu almayacağız. Zaten altmış dokuz elmasım kalmış.
Hı. Evet.
Brawl Pass Plus'ı etkinleştirdik.
altmış dokuz elmasın kalmış altmış iki.
Gördüğünüz gibi bu bir <laughs> bu bir bot ünvanım var.
Bu bir ne bu?
Ark Kulübü.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kulübe de gelirseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi Aa, arkadaşlar kulübe biri katıldı Crow diye.
Kulübe gir. Kulübe.
yetmiş altı bin kupa olduk ama ya. Yedi. Arkadaşlar kulübe bekliyorum sizi. Sıfır kupa.
Gördüğünüz gibi.
Katılımı açık arkadaşlar.
I D'si nerede yazıyor?
I D'si şu. Kulüp etiketi.
Arkadaşlar iki Y O sekiz P R O sekiz O A, orada Pro var. Pro yazıyor. Demek ki Pro bir kulüp.
Evet şu arkada Dur şu arkadaşımın hesa hesabına bakalım.
Kaç karakteri varmış? Buradan da bu, buradan da bu arkadaş, buradan da bu arkadaşımıza, buradan da bu arkadaşımıza selam olsun.
Yok, Drago'yu kasıyor şu an bu.
Selam olsun.
Şimdi hemen onu bir davet edelim.
Nerede Crow? Evet, davet.
Arkadaşlar şu anda davet ettik.
Yok, gelmiyor arkadaşlar.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Kit'i.
Şimdi bir maça girelim isterseniz.
Evet, Kit'le bir maça girelim. Arkadaşlar az önce size göstermek için bir maça girdim. dokuzuncu oldum. Gördüğünüz gibi hep yedi yüz elli kupalıklar geliyor. Kit sekiz yüz kupaydı arkadaşlar. sekiz yüzden düştüm. Neden yirmi altı rütbe falan diye sormayın. Evet, hemen bir maça girelim o zaman.
Arkadaşlar kameramlığım güzel mi? Ben kameramlığa devam edeyim mi? Yani iyi mi çekiyorum siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Yakında karakter kasma videoları da gelebilir arkadaşlar. Ona bakacağım.
Evet.
Oo, takım arkadaşım efsane bir
Ustalar falan. Ustalar değil.
Ustalar yok. Arkadaşlar artık yeni gelen güncel, güncelleme ile beraber sadece efsaneviye kadar çıkabiliyoruz.
Efsane. Evet ya. Olsun olsun.
Of, Mortis ve Max.
Arkadaşlar mega kutuların geldiği gün ilk mega kutu açışımı videoya çekeceğim ona göre.
Arkadaşlar bence herkese bir bedava mega kutu verirler.
Yani Onur Bilge'nin canlı yayında dediği gibi e, bir tane mega kutu vermeleri lazım.
Evet. Ama öyle düşünüyor sadece. Düşünce bu. Yani gerçek değil.
Yani öyle. Gerçek olursa da iyi olur. Güzel olur.
Yani hani şey, yumurtalar gitmeden önce altı tane yumurta verdiler ya, ondan şey yapıyoruz arkadaşlar. Ondan öyle diyoruz.
Direkt üstüne atla kanka.
Ya yanlışlıkla aksise bastım.
Ne olsun. Selam olsun Türkiye'm.
Dur.
Ha, ha.
Son anda.
Arkadaşlar canım canımız çok az bildiğiniz gibi.
Evet arkadaşlar, Kit'e de nerf gelmişti en son. Anam, Piper. Piper'a nerf gelmesi gerek.
Nerf.
Piper nerf gerek.
Nerf derken abi.
Piper'a nerf gelmeli arkadaşlar. Güç, gücü azaltılmalı Piper'ın.
Hesaplaşmaya kalmalarına bir takım kaldı. O takımı alırsanız, ay elim çarptı arkadaşlar, bakın bu benim.
Çok güzel. Çok güzel bir eli var.
Çok güzel.
Evet Eymen. Şu an o konumuz değil ama. Şu Piper alsak hiç tam olacak da. Alamıyoruz. Colt kardeş, seni alalım mı? İster misin? Seni çok severiz. Severek seni severiz. Anam, Crow'un takım arkadaşı da oldu şimdi.
Arkadaşlar ben bir yerleştirmek istiyorum da videoyu durdurmadan düştüm.
Videoyu durdur ya.
Yok yok.
Anam.
Of.
Ne yapıyor?
Selam olsun. Selam olsun Türkiye'm. Türkiye.
Arkadaşlar şu an kameraya bakarak oynuyor.
<laughs> Atla atla.
Dur dur Eymen, kamera değil, kameraya bakmayacağım.
Arkadaşlar.
Ben önce ben önceki yerime geri gideyim.
Uf, tekledik.
Kamera gitti hocam, ne oluyor? Kamera yerinden oynadı.
Hocam hemen ultiyi doldurmam lazım. Ha, adam Piper'a hiper şarj almış bir de tam oldu. Hocam. Hah, son anda arkadaşımız vurdu.
Kaçıncı oldun? Aa,
Birinci olduk. Yediğim az önce yediğim eksi dokuzu.
abi senin düşük kupalı karakterin kaç kademe, kaç rütbe bir merak ediyorum.
on kademe yüz otuz dokuz kupa.
Sen de mi? Ben de iki yirmi kademe.
E, Hank'i o kadar kasamadım ben. Lily'yi de çok kasmadım ben.
Ben Lily şey on beş kademe mi ne yaptım? Arkadaşlar Dynamite'ınız kaç kupa?
Benim on bir.
Benimki yirmi kademe, beş yüz kupa.
Ee, benim
Ve hatta beş yüz yetmiş mi ne kupa?
bu git bu şey kameraman vermiş arkadaşına. O da bu Dynamite'ı benden düşmüş.
Ha, o da Yağız. Ona da buradan bir selam olsun. Selamlar. Onun da kanalı e,
Aa, Yağız bu da arka, burada.
Yağız.
Yağız bu.
Hesabını tanıtalım lütfen.
Evet. yirmi.
Oo, Yağız bayağı kasmış abi.
Oo Yağız sekiz yüz kupalık Edgar yapmış arkadaşlar.
Öf.
Biz de yakında sekiz yüz kupaya çıkarma videoları getireceğiz Edgar'a. Hatta Edgar'la hemen bir maç girelim.
Ha. Abi şimdi bir şey diyeceğim de kameranlık değiştirebiliyor muyuz ya?
yedi yüz altmış kupa olsun.
Abi video durdurup değiştirsek.
Ne?
Kameranlık elim ağrıdı.
Ben mi olayım?
Evet, elim ağrıdı.
Arkadaşlar o zaman biz bir videoyu durduralım. Bir maç oynayıp gelelim. Arkadaşlar bir maç oynadım, kaybettim. Bir maçta oynadım, geri toparladım.
Ya, hadi hadi oyna diyorum.
Evet.
Evet, şimdi hemen devam ediyoruz.
Evet. Evet. Videomuz bu kadar olsun.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.